Merhaba Yeşil Sınıfı. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte köpük oyunu oynayacağız. Bunun için bir adet köpüğüme ve bir sürü Lego'ya ihtiyacım var. Ben daha önceden köpüğümü buraya sıkmıştım. Diyeceksiniz ki şimdi köpükle ve Lego'yla neler yapacağız? Evet, benim Lego'mu oluşturmam için köpüğe ihtiyacım var. Çünkü Legolarımı üst üste koyacağım. Bir kule inşa edeceğim. Ve bunun için de köpüğümün yapışkan olmasını, yani alçı görevi görmesini sağlayacağım. Bunun için de alıyorum Lego'mu. İlk önce köpüğümü parmağımla alarak Lego'mun üzerine sürüyorum. Ardından başlıyorum kulemi yapmaya. Evet, biraz daha köpük alarak bu Lego'mun üzerine de köpüğümü sürüyorum. Evet, bunu da yerleştirdim. Bunun da üzerine biraz daha köpük sürmem lazım. Evet, bunun için de Legolarımı bu şekilde yerleştiriyorum. Bence harika gidiyor. Sizler de beğendiniz mi? Evet. Buraya da sürdüm. Şimdi hangi Lego'yu alsam? Evet, bunu almak istiyorum. Ve bunu da yerleştirdim. Bunun da üzerine biraz daha köpük sürüyorum. Evet, bence harika gidiyor. Evet, bunları da yerleştiriyorum. Ve son olarak bunların da üzerlerine köpük sürerek son Lego'mu yerleştireceğim. O da bu olsun, olur mu? Evet, bunu da yerleştirdim. Bence harika oldu. Sizlerden de aynı şekilde çok büyük kuleler bekliyorum, tamam mı? Eminim hepiniz çok ama çok eğleneceksiniz bu oyunu oynarken. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.